Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere yeni sezonda başlayacak olan dizilerden bir de ya çok seversen dizisi. I ya çok be seversen be dizisinin başrol oyuncusu Afsan Nur tatil yapıyor ve tatil fotoğraflarını da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni fotoğraflarını bolca paylaşan Hafsanur Nur çok güzel yepyeni reytinglerden düşmeyecek olan bir diziye imza atacak ve onun partneri Kerem Bursin olacak. Herkes Kerem Bursin ile bolca kamera arkası görüntüler ve karelerini merak ediyor sizler için de kanalımda bulunduracağım. A, yeni paylaştıkları paylaşımı ve setten gelen kareleri de sizler için sunacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. A, yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.